19 yaşındaki gençler mi suçlu? Nuh Aleyhisselam kadar sabırlı olması gereken ana babalar mı suçlu? ashab kiramı gösterecekleri çocuklara futbol takımlarını gösteren analar, babalar varken, dayılar, amcalar varken gençlerin niye gırtlağına sarılıyoruz biz? Gençlere merhamet gösterdik de o merhametimizi mi onlar suistimal ettiler? Yoksa biz gevşek davrandık da o gevşeklikte mi kaybolup gittiler? Bize göre hep biz haklıyız. Ya Allah'a göre kim haklı? Melekler ne yazıyor acaba? Hiç merak ettik mi bunu? Biz çocukken onlara çikolata almıştık. Onu merhamet örneği olarak saklıyoruz. Ama adım adım nefes nefes cehenneme doğru gittiklerini gördüğümüz halde biz düğünle ilgilendik, okulla ilgilendik, diploma ile ilgilendik, dershane ile ilgilendik. Çocuk da o boşlukta gitti. Genç gitti. Ama suçlu gençler, çok kötü gençler. Emin olunuz öyle değil. Biz büyük bir mahkemeye gideceğiz. Suçlu bu bile dedirtmeyecekler bizi orada. Rabbim gençlerimizi dimdik ayakta duran, İbrahim gibi delikanlılar olmakla mutlu etsin. Bizim de onların bu halini görerek gözümüzü aydın etsin.